Anne, Ceren çok üzgün, ağlıyor içeride.
Hı. Aa, niye, ne oldu?
Yarın oylama yapacağız ya, babası gidecek diye çok üzülüyor.
Aa, dün elini kaldırıyordu gitsin diye. Hay Allah, çocuğum, Ceren'cim, aa benim güzel torunum. Niye ağlıyorsun sen bakayım?
Babamı kovuyorsunuz ya, nerede kalacak o şimdi?
Ay yok yok, kovmuyoruz canım.
Onun gitmesi için o zaman niye oy vereceksiniz yarın?
Merak etme teyzeciğim, bulur kalacak bir yer.
Soğuktan donacak sokaklarda. Bu yaşta yetim kalacağım.
Hayır canım, olur mu öyle şey? İpek gel, gel bakalım şuna. Çocuğum.
Şimdi şu bebek telsizi bunu buraya bırakacağız. Bu bende kalacak. Nereye saklayalım bunu? Şurası. Yok, bura uzak olur. Şurası olmaz, görünür. Ha, şurayı. Şunu bir hep buraya koyduk. Bunu da biz kendi yanımıza aldık. Evet. Seçim propagandası diye ben buna derim işte. Güzel. Şimdi Mustafa'ya da bir şey bulmalıyım ama ne?
Dur çocuğum, dinle beni.
Yavrum, minik kuşum, neden ağlıyorsun sen? Ağlama yavrum, dayanamam ben.
Gitme baba, ne olur gitme.
Canım benim, canım. Benim yapacağım bir şey yok yavrum. Referandum sonuçları ne gösterirse ona uymak zorundayım. Git derlerse gideceğim, kal derlerse kalacağım. E, kamuoyunun takdiri neyse onu yapacağım.
Git diyecekler işte, git diyecekler.
Yavrum.
Ay, harap etti kendini kız.
Yavrum nasıl perişan olmuş gördünüz değil mi anneannesi?
Bana bak damat, babana yarışmadan söz etmedin değil mi?
Aşk olsun anneciğim. Teessüf ederim, aşk olsun. Yarın için size bir şans tanımadan hiç gider söyler miyim? E, ben oylamayı kazanırsam e, zaten söylemem. Değil mi ama anneciğim?
Ceren, Ceren'cim dinler misin beni?
Sistem çalışıyor.
Gidin başımdan, kimseyi görmek istemiyorum.
Aferin benim kızım be. Aferin sana yavrum. Aferin benim minik kedim. Hülya.
Tanışıyor muyuz beyefendi?
Nasıl yani? Propaganda zamanı oğlum Kadir. Yürü.
Haklısın Hülya. Son derece haklısın. Ne kadar kızsan haklısın. E, paramızla sayısal loto oynamamalıydım.
Peşimi bırak Kadir. Seni dinlemeye hiç niyetim yok.
E, tamam oynadım. Oynadım ama bir sor bakalım bir niye oynadım?
Sormayacağım.
Tamam sorma. O zaman ben de sana almayı düşündüğüm evimizin kaç metrekare olduğundan bahsetmeyeyim. Ya da Hilton banyo ve jacuzzi'sinden hiç söz etmeyeyim. Hele hele home sinemamızda seyredeceğimiz aşk filmlerinin isimlerini gündeme bile getirmeyeyim.
Git başımdan Kadir.
Tamam, madem sormuyorsun, sana alacak olduğum o mini minnacık kırmızı arabanın e, triptonik vitesinden de bahsetmeyeyim. Hele kızımızı, minik yavrumuzu, Ceren'imizi göndereceğimiz kolejdeki...
Yeter Kadir. Hep aynı şeyler, aynı şeyler. Benim alnımda aptal mı yazıyor?
Estağfurullah, ne münasebet, o ne biçim söz Hülya?
Yarınki oylamayla işim bitiyor Kadir. Sen bu evden gidiyorsun, ben de huzur eriyorum. Maaşlarımı biriktirip biriktirip kendime ev tutacağım. Sonra da senden boşanacağım.
Hadi oğlum Kadir, çalıştır şu saksıyı, bir çare bul. Siyasette çare tükenmez, tükenemez. En zorlu seçmen bile günün birinde taraf değiştirebilir.
Ay ay Şükrancığım, atlar o kadar güzel ki görmelisin. Hepsi birbirinden asil vallahi.
Müjgan bu yaştan sonra bu at merakı nereden başladı Allah aşkına?
Ee, farklı şeylerle ilgilenmek lazım Şükrancığım. Yani değişik sporlar yapmak gerekiyor artık.
Atın tepesine oturmakla spor mu olur? Koşturan, spor yapan at değil mi?
<laughs> İlahi Şükran, otomobil sporları ne o zaman? Otomobil mi spor yapıyor?
Aman <laughs> ben de espri yaptım zaten canım. <laughs> Pardon. Şu kapıya bakayım ben. Hmm, hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk hayatım. Hoş geldiniz Müjgan Hanım.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
E, Sinan Bey de atçılığa başlamış, onu konuşuyorduk Müjgan'la.
Atçılığa mı başlamış?
Alayım. Evet.
Allah Allah. Ben de iki gündür nerelerde bu adamcağız diyordum kendi kendime.
Ay ben kokuya fazla dayanamıyorum. En fazla bir saat binebiliyorum ata. Ama Sinan'ı manejden çıkartabilene aşk olsun, sabahtan beri orada.
Ya.
Ee Defne sen nasılsın? İyiyim Pelin'cim, sen?
Ya bırakın hal hatır sormayı da biraz sohbet edin ya.
Ya ne olsun işte, okula git, eve dön, okula git, eve dön, hep aynı.
Ay, sorma ya. Yani öyle çok sıkılıyorum ki şu eczacılıktan. Hani tiyatro okulu olmasa hiç okula gitmeyeceğim vallahi.
Bizim akıllı da tiyatroya merak saldı. Bırakacakmış eczacılığı.
Aa, inanmıyorum, ciddi misin Defne?
Ciddiyim tabii. Eczacılık hiç bana göre değil. Ama tiyatro yapmak çok heyecan verici. Ben kesinlikle sahnelerde olmalıyım.
Of saçmalama Defne. Okulu bırakırsan babamın yüreğine iner.
Hiç de inmez. O istiyor diye ben bir sürü ilaç ismi ezberlemek zorunda mıyım ya? Bırakacağım okulu, sahne sanatları ile ilgili bir üniversiteye gideceğim.
Vay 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 vay.
Babama nasıl söyleyeceksin peki bunu?
Vallahi benim bildiğim Mehmet amca bunu duyunca yıkılır.
Ee, ben de söylemem o zaman canım. Eczacılığa gidiyorum deyip tiyatroya giderim. Mezun olduğum zaman söylerim.
Defne işi tamam.
Enişte.
Ne haber kayınço? Hoş geldin. Nasılsın?
Ee, hoş bulduk.
Güzel.